Filmaktüel başlıyor. Bu film insan insanın kurdudur sözünü alıp biz bu adamı kurda da köpeğe de çeviririz diyen bir deneyi anlatıyor. The Experiment dünyasına hoş geldiniz. Hayatınızda hiç para için gardiyan olmayı düşündünüz mü? Ya da mahkum olmayı? Üstelik gerçek suç işlememişken. Cevabınız hayırsa akıllısınız. Ama bu filmdeki 26 gönüllü için durum pek öyle değil. 2000 yapımı Alman filmi Das Experiment'ten uyarlanan bu Amerikan versiyonunda başrolde Adrien Brody ve Forest Whitaker var. Yani Oscar'lık suratlar deneylik karakterlerde. Bir grup sıradan adam psikolojik bir deney için hapishane simülasyonuna katılıyor. Amaç ne? Güya insan davranışlarını gözlemlemek. Gerçekte olan ne? İçindeki canavarı serbest bırak yarışması. Gardiyan olanlar gücü tatmanın sarhoşluğuyla psikopata bağlıyor. Mahkum olanlarsa iyi ki özgürlüğümüz elimizden alındı demek üzere. Adrien Brody'nin karakteri Travis, özgürlüğün değil, insanlığın peşinde. Forest Whitaker'ın gardiyan Barry'si ise ben masumum diyerek başlamış olabilir ama kısa sürede şeytana dönüşüyor. Film boyunca psikoloji dersi gibi bir gerilim var. Ama bu ders PowerPoint'le değil, yumrukla ve gözyaşıyla işleniyor. Deney ilerledikçe roller gerçek kimliklere karışıyor. Bir süre sonra ne seyirci ne katılımcılar bu sadece bir deney diyemiyor. Çünkü otorite elindeyse sınır diye bir şey kalmıyor. Film akıllara şu soruyu kazıyor. Bir üniforma ve biraz güçle hepimiz birer zalime dönüşebilir miyiz? Yani bir gardiyanla bir psikopat arasındaki fark sadece bir sözleşme mi? Kısacası The Experiment, insan ruhunun en karanlık odalarına fener tutan bir film. Gerilim dozu yüksek, oyunculuklar etkileyici, finaldeki tokatsa tam yerinde. Eğer ben olsam bu deneyde ne yapardım diye merak ediyorsanız filmi izleyin, cevap sizi de ürkütebilir. Filmaktüel'de izlediğiniz bu video, insan doğasına bir ayna tutan deneysel bir yolculuktu. Bir sonraki filmde görüşmek üzere. Ama unutmayın, en tehlikeli hapishane dışarıda değil, kafamızın içindedir.